Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere elektronik devrelerin vazgeçilmez ve en çok kullanılan elemanı olan dirençlerden bahsedeceğim. Direnç bir elektronik devrede elektrik akımının sınırlanmasında veya düzenlenmesinde, sinyal seviyelerinin ayarlanmasında, gerilim bölünmesinde ve benzeri birçok uygulamada kullanılan devre elemanıdır. Direncin birimi ohm olarak ölçülür, sembolü ise omega harfi ile gösterilir. Şekilde görüldüğü gibi dirençler de kendi içinde üç ana gruba ayrılırlar. Bunlar sabit dirençler, ayarlı dirençler ve bağlı dirençlerdir. Aynı zamanda ayarlı dirençler ve bağlı dirençler de kendi içlerinde farklı gruplara ayrılırlar. Çok detaya girip kafa karışıklığına sebep olmamak için bu videoda sabit dirençlerle devam edeceğiz arkadaşlar. Bağlı dirençler ve ayarlı dirençleri diğer videolarımızda inceleyeceğiz. Görselde gördüğünüz dirençlerin hepsi sabit dirençtir. Sabit dirençler herhangi bir etkiye, örneğin ısıya, ışığa ya da sıcaklık gibi çevresel etkilere bağlı olarak değeri değişmeyen sabit bir ohmaj değerine sahip olan dirençlerdir. Tabii ki bu dirençler farklı görünüşlerde, yapılarda ve şekillerde olabilirler. Dirençlerin farklı yapılarda ve şekillerde olmasının sebebi farklı değerler ve güçlerde üretilmesinden ve kullanım yerlerinin farklılık göstermesinden kaynaklıdır. Bu dirençlerin içlerinde kullanılan malzemeler de farklılık göstermektedir. Dirençlerin değeri üzerinde yazar veya renk kodlarıyla belirtilir. Sabit dirençler için şekilde gördüğünüz gibi devrede kullanılan iki farklı sembol türü vardır. Dirençleri daha iyi anlayabilmek için şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bir bahçe hortumu düşünebilirsiniz. Hortumun içerisinde geçen suyu da elektrik akımı olarak düşünebilirsiniz. Hortumu sıkarsak doğal olarak suyun akması yavaşlar, zorlaşır, aynı zamanda da azalır. Dirençler de tıpkı bizim hortumu sıktığımızda suyun akışını yavaşlatıp azalttığımız gibi bağlandığı devrede elektrik akımının geçişini yavaşlatır ve aynı zamanda azaltır. Direnç ile akım arasında ters bir orantı vardır. Bu orantı I eşittir V bölü R şeklinde gösterilir. Bu formül Ohm kanunu olarak da geçer. Burada I akımı, V gerilimi, R ise direnci temsil eder. Örneğin on volt gerilime sahip bir devreye iki ohm direnç bağlarsak on bölü ikiden akımımız beş miliamper olur. Yine aynı gerilime sahip bir devreye on ohm direnç bağlarsak on bölü ondan bir miliamper akım geçer. Çünkü az önce de söylediğim gibi akım ile direnç ters orantılıdır. Direnç büyüdükçe akım azalır. Bir sonraki videomuzda direnç renk kodları nasıl hesaplanır? üç renkli, dört renkli ve beş renkli dirençlerin renk kodları neyi ifade eder? Onları inceleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.